Selam arkadaşlar. Bir dakika. Kamerayı şey yaptım. Bugün kamerayı gösteremeyeceğim. Arkadaşlar bugünkü videomda ne çekeceğim? Söyleyeyim mi? Gruba nasıl girebilir? Bazı arkadaşlarımız biliyor, bazı arkadaşlarımız bilmiyor. Ben mesela siyah oyuna üyeyim. Siyah oyun derken ne siyah oyunu? Şimdi göreceksiniz, açılıyor. Bir de Murder Mystery 3'teki şeydeyim. Onun da beleş zombi atak yok, zombi ataktı. Zombi atak. Bir de açılırsa inşallah arkadaşlar. Bak siyah oyun ve neydi ya? Zombi atak. Bir siyah oyuna bakalım. Acaba Robux'um yok benim. <laughs> Alırdım yoksa maviden. Bizim rengimiz çünkü arkadaşlar mavi renk. Emre Pro. Acaba benim diğer hesabım burada mı? Uuu, 71.000 kişi var. Abi seni çok seviyoruz. Siyah oyunu ben de seviyorum ya. Videoları çok güzel oluyor. Aa, yeni tişörtler getirirmiş. Siyah oyun, beyaz oyun. İkisini de alırdım. Da alamayacağım. Robux'um yok benim. Neyse arkadaşlar, onu boş verelim. Sonra alırım. Belki bir gün Robux kazanabilirim. Elim terledi. Of, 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 of. Çok sıcak arkadaşlar. Hem bu korona da bitmiyor arkadaşlar. Evin içinde hapisiz. Ben bayağıdır bir evdeydim. Korona yokken. Evde kalmayı çok seviyorum. Niyeyse evde istediğimi yapabiliyorum. Yani misafirliğe gidince de arkadaşlar bir şey yapamıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, mesela buradan Handaş neye girelim? Han kanala mı girsek? Dur. Neye gireyim ya? Arkadaşlar siyah oyununki daha azmış ya. Allah Allah, daha yeni fark ettim. Han kanal. Oldu mu kanal? Zor yazıldı niyeyse. Biraz Roblox kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar hem maymun geldi, ne maymun yapacağım. Ama bütün özelliklerinizi bitirmeliymişiz. Handaşlar. Aha. Handaşlar grubu. Handaşlar. Mesela hemen üye olalım.
Ya da arkadaşlar mesela şu andaşlara Hankana join diyelim. YTRB Hankana he he Hankana join. Şimdi arkadaşlar beni üyeli almayı şey yapıyor. Yükleniyor. Şu an açıldı. Şu doğru robot mu insan mı diye şey yapıyorlar. Bence insanız. <laughs> Sahiden de insanız. Şimdi gelelim boss ayımıza. Ve 2 dedi. 2 yıldız. Güzel dedi. Ya yuh ya. Olamadım mı? Olmam lazım. Neyse arkadaşlar bunu yapıyorsunuz işte. Doğru sizi insan mı robot mu diye. Ama benimkini niyeyse saymadı. Roblox biraz kasıyor arkadaşlar. Saymayabilir. Ya ne oluyor ya? Neyse arkadaşlar oradan giriyorsunuz. Bir de mesela bir tane arkadaşımız, acaba benim arkadaşlarımdan birkaç tanesi grupta mı? Mesela şu Berat'ı deneyelim. Ven profil diyelim. Firat mı? Arkadaşlar Roblox'ta oyun çekemiyorum. Roblox almıyor. İnternet çok ağırlaştı bizimki. Videolarımda biraz ağır gidebilir, kusura bakmayın. Mesela bizim Berat grupta mıymış? Yok, grupta değilmiş. Afacan. Vay, Hero Poppy'nin şeyini almış. Afacan. Arkadaşlar bunu arkadaşlık size atayım burada. Anam, tıpkı aynı. Ne şanslı. Demek ki Robux'u varmış. Bu grupta mı? Yok, bu da grupta da. Of, grupta olmadığı için arkadaşlar. Neyse oradan grup şeyleri var, ona giriyorsunuz. Aa, mesela bir dakika arkadaşlar, buldum. Buldum. Nerede benim hesabım? Emre. Emre yazmış bizim şey YTRB. Benim hesabım nerede? Dur da şuradan. Ne yapıyorum ya? Ben grup kurmayacağım. Emre dedi. Emre dedi. 27 27 girdim.
Ya abicim yanlış şeye giriyorum durmadan. VM profil dedim. Acaba benim bu hesabım grupta mı? Bayağı bir grupta yani. Ben bayağı bir kas. Arkadaşlar beni temsil etmek istiyorsanız benim bu kıyafetlerimden alabilirsiniz. Beleş kıyafetler. Robux'suz. Yani almanızı. Aha. Bedava Robux. Ne ara girmişim. Amerikan abi geldi başkan. Handaşlar. Lite Titan. Oyun safı. Siyah oyun. Teo Canlar. Bedava Robux. İyiymiş. Bakın arkadaşlar siyah oyunda oyunu foberiledim. Yani benden girip şey yapabilirsiniz. Böyle yani arkadaşlar. Bunun arkadaşlar katılmak istiyorsanız mesela hangisine katılsak? Bir gün ben hepsine katılırım. Kararsız kaldım. Siyah oyuna mı katılsak? Lan ben zaten siyah oyundayım. Delirdim. Nerede? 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 Heh. Heh. Nerede? Heh. Heh. Nerede? Neye katılsak? Arkadaşlar. Handaşlara katılalım diyeceğim. Handaşların üstüne fotoğrafa basıyoruz. Join grup diyoruz ve bitiyor. Bu kadar. Arkadaşlar. Arkadaşlar 5 dakikanızı bir dakika YouTube'a girelim. YouTube. Arkadaşlar ya Haziran'ın birinci günü bugün. Haziran'ın 17'sinde videolar dolu gelecek. Şu an derslerimizi yapıyoruz biliyorum. Robux yoksa kaçırma. O nasıl? Oyun safı yeni yapmış. <laughs> Buradan arkadaşlar buradan Emre Babaları yazıp buradan benim kanalıma girip abone 5 dakikanızı şuraya ayırıp abone olabilirsiniz. Bugünkü günümüz bu kadar. Bizim Free Fire 3 çektim. Bizim şeye bak. Arkadaşlar bugünkü videomuz burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Veya bye bye. Yo.